Öğle yemeğinden döndüğünde masasında karton kutu duruyordu. Murat ona baktı. Patronun sert el yazısıyla yazılmış kendi adına. İçinde 2 haftalık maaş ve 5 yıllık sadık çalışmayı paramparça eden kısa bir cümle vardı. Derhal geçerli. O yaşlı kadına yardım etmişti. Titreyen elleriyle ve çalışmayan arabasıyla bir saat harcamıştı. Aküyü şarj etmiş, bağlantıları kontrol etmişti. Annesini hatırlattığı için ücret almayı reddetmişti. Ve şimdi işsizdi. Ama Murat'ın bilmediği şey, kimsenin bilmediği şey, yardım ettiği yaşlı kadının göründüğü kişi olmadığıydı. Ve 3 gün sonra tüm hayatı tepetaklak olacaktı. Çünkü bazen iyilik asla hayal edemeyeceğiniz şekillerde ödüllendirilir ve bazen yardım ettiğimiz insanlar bizi kurtaracak olan tam da onlardır. Eylül ayının bir salı sabahı başladı, sonbahar çoktan yaprakları kırmızı ve sarıya boyamaya başlamış, hava yaklaşan kışı haber veren keskin tazeliğe sahipti. Murat Yılmaz, Kadıköy'de 40 yılı aşkın süredir var olan orta ölçekli bir tamirhanede, Yılmaz Otoservis'te oto tamircisi olarak çalışıyordu. Bina gri betondan yapılmıştı, arabaların içeri girmesi için kaldırılabilen büyük kapıları ve yağ sisinden o kadar kirliydi ki güneş ışığı bulanık, sarı bir parıltı olarak içeri giriyordu. En şık yer değildi, en modern yer değildi ama sağlamdı, güvenilirdi ve Murat böyle seviyordu. 5 yıldır orada çalışıyordu. Liseyi bitirdikten hemen sonra çırak olarak başlamıştı. 19 yaşındayken ve hayatında ne yapmak istediğinden tam olarak emin değilken, babası Murat 12 yaşındayken kaybolmuştu. Bir gün çantasını topladı ve gitti, mutfak masasında 5 kelimelik bir not bıraktı. Artık bununla başa çıkamıyorum. Annesi aileyi ayakta tutmak için kendini öldürmüştü. 3 yarı zamanlı iş, her zaman yorgun, her zaman endişeli ama her zaman oradaydı. Murat'ın yüksek öğrenim için parası yoktu. Bu yüzden çıraklık fırsatı çıktığında onu değerlendirdi ve elleriyle iyi olduğunu keşfetti. Bozuk bir şeyi parçalara ayırıp tekrar bir araya getirmek, çalışır hale getirmekte tatmin edici bir şeyler olduğunu. Şimdi 5 yıl sonra tamirhanedeki en güvenilir teknisyenlerden biriydi. Müşteriler özellikle onu istiyordu. Titizdi, dürüsttü. Neyin yanlış olduğunu, neyin tamir edilmesi gerektiğini ve neyin bekleyebileceğini açıklamak için zaman ayırırdı.
İnsanlarla cüzdanlar gibi değil, insanlar gibi konuşurdu. Meslektaşları onu severdi. 30 yaş büyük ve tamirhanede açıldığından beri çalışan Ahmet, Murat'a hiç sahip olmadığı oğul derdi. Resepsiyonda çalışan Ayşe, şakalarına her zaman güler ve sabahları ona ekstra kahve getirirdi. Ama patron Hakan Demir başka bir tipti. 50'li yaşlarında göbeği kemer üzerinden sarkan ve fısıldasa bile odayı dolduran bir sese sahip bir adamdı. Saçları inceydi, griydi, her zaman çok fazla jelle arkaya taranmıştı. Fazla dar pantolon ve gömlekler giyerdi ve 5 yıl önce bıraktığını iddia etse de sigara kokardı. Hakan rakamlarla ilgilenirdi. Kar, verimlilik. Onun için tamirhanede bir işti, hizmet değil, her saat hesaplanmalıydı. Her tamir geliri maksimize etmeliydi. Personel odasında zaman paradır. Ve müşteriler uzmanlık için ödeme yapar, nezaket için değil gibi sloganlarla posterler vardı. Murat ve Hakan bu konuda sık sık çatışırdı. Murat yardım etmek isterdi, Hakan para kazanmak isterdi ama bir denge bulmuşlardı. Rahatsız edici, kırılgan bir denge o salı gününe kadar. Sabah 10 sularındaydı yaşlı kadın içeri girdiğinde. Murat bir Toyota Corolla'nın altında yatıyor ve paslanarak sıkışmış bir egzoz borusunu söküyordu. Parmakları yağdan simsiyahtı ve gün daha yeni başlamış olmasına rağmen sırtı çoktan ağrıyordu. Radyoda düşük sesle Tarkan'ın eski bir şarkısı çalıyor, havayı metal ve kimyasal kokular dolduruyordu. Bir araba kapısının kapandığı sesini duydu. Sonra adımlar, yavaş, dikkatli adımlar. Arabanın altından yuvarlandı ve ellerini parmaklardan farksız kirli bir bezle sildi. Ve sonra onu gördü. Belki 80 yaşındaydı, gümüş grisi saçları ensesinde sade bir topuzda toplanmıştı. Yüzü yılların ve hikayelerin izleriyle kırışmıştı. Gözlerinin etrafında derin çizgiler, eskiden çok gülmüş gibi görünen ama şimdi endişeyle gergin ince dudaklar. Kolları yıpranmış ama temiz ve düzenli bej bir palto giymişti. Elinde yürürken ağırlığını verdiği koyu, renkli ahşap bir baston tutuyordu. Tamirhanenin kapısında durdu ve etrafına baktı. Biraz emin değildi. Sanki bu tür yerlere alışkın değildi. Gözleri açık mavi, berrak, dikkatli Murat'ı aradı. Murat ayağa kalktı ve İngiliz anahtarını tezgaha bıraktı. Ellerini tekrar sildi, pek yardımı olmasa da. "Merhaba, size yardımcı olabilir miyim?" Sesi inceydi ama kararlıydı. Tonunda kesin bir şey vardı. Sanki duyulmaya alışkındı ama şimdi çok fazla talep etmemeye çalışıyordu.
Arabam çalışmıyor, dışarıda otoparktadır. Murat başını salladı ve onu takip etti. Dışarıdaki hava tazeydi, serindi. Sonbahar yaprakları ve yoldan gelen egzoz kokusuyla. Otopark küçüktü, 5 araba için yer vardı. Sonunda büyük bir çöp konteynerinin yarısı gizlenmiş oradaydı. Eski bir Renault 12 Toros, beyaz, 80'li yılların sonundan. Boya mat, griye benzer bir tona solmuştu ve tekerlek kemerlerinin ve kapıların altında pas vardı. Ama araba temizdi. Birisi yakın zamanda yıkamıştı. Camlar parlıyordu, içi düzenliydi. Murat bu tür gururu tanıdı. Çok şeyi olmayan ama sahip olduklarına değer veren birinin gururu. Ne zamandır duruyor? Birkaç gün. Dün denedim ama hiçbir şey olmadı. Murat sürücü kapısını açtı ve kadının verdiği anahtarı aldı. Çalıştırmayı denedi. Hiçbir şey. Motoru çevirmeye bile çalışmadı. Sadece zayıf bir tıklama. Tamam, bakayım. Kaputu açtı. Eski metal, çok uzun süre durmuş yağ ve toz kokuyordu. Motor basitti. Şık bir şey yoktu. Dijital bir şey yoktu. Arabaların tamir edilmesinin daha kolay olduğu bir dönemden sadece saf mekanik. Önce aküyü kontrol etti. Kutuplar beyaz, kristalleşmiş korozyonla kaplıydı. Bağlantılar gevşekti, neredeyse düşüyordu. Düzenli olarak kullanılmayan eski arabalar için klasik sorun. Akü bitmiş ve bağlantıların temizlenmesi gerekiyor. Yaşlı kadın endişeli görünüyordu. Panikte değil, sadece endişeli. Sanki böyle bir şeyin olacağını beklemişti ama olmamasını ummuştu. Ne kadar tutar? Murat tonu tanıdı. Daha önce duymuştu. Birçok kez. Merak değildi, korkuydu. Her kuruşu saymak zorunda olan, beklenmedik bir masrafın yemek ve ilaç arasında seçim yapmak anlamına gelebileceğini bilen birinin korkusu. Ona tekrar baktı. Eskiden iyi olan ama şimdi sonbahar soğuğu için çok ince olan paltoya, yıpranmış ama cilalanmış ayakkabılara, bastonu tutarken hafifçe titreyen ellere, soğuktan değil, yaşlılıktan ve belki artritten ve annesini düşündü. 2 yıl önce ölen Fatma'yı, baba kaybolduğunda ve anne çalışırken her zaman onun için orada olanı. Her pazar kek pişiren ve savaş yılları hakkında hikayeler anlatan ve ona hayattaki en önemli şeyin iyi olmak olduğunu öğretenin. Fatma'nın da eski bir arabası vardı. Bir Renault 9. O arabayı sevmişti. Ona beyaz kuş derdi ve sonunda bozulduğunda ağlamıştı. Araba öldüğü için değil, şimdi kaybettiği bağımsızlığı temsil ettiği için. Murat onu tamir etmeye çalışmayı hatırladı. Tüm hafta sonunu nasıl harcadığını ama çok ileri gittiğini, sorun olmadığını nasıl söylediğini ama gözlerin başka bir şey söylediğini. Renault'un kaputunu kapattı ve yaşlı kadına baktı.
Önce tamir edeyim, sonra görürüz. Tamirhanenin içine geri döndü. Tezgahtan araç aldı, kutupları temizlemek için tel fırça, İngiliz anahtarı, bir çift eldiven. Tamirhanenin akü şarj cihazını bağladı. Çalışırken alçak sesle vızıldayan eski ağır metal bir kutu. Ahmet yanına geldi, ellerini kirli bir bezle sildi. "Ne yapıyorsun?" Yaşlı kadın. "Akü." Ahmet otoparka baktı. Başını salladı. "Anneme benziyor. Aynı yaş, aynı bakış." Murat hiçbir şey söylemedi. Sadece çalışmaya devam etti. 20 dakika harcadı. Kutupları tekrar parlak ve metalik olana kadar temizledi. Bağlantıları sıktı. Şarj cihazını bağladı ve boşalmış aküye geri akım pompalanırken bekledi. Sonra ateşlemeyi test etti. Motor öksürdü, tereddüt etti ve sonra çalıştı. Alçak, sabit bir uğultu. Mükemmel değil ama işlevsel. Yaşlı kadın gülümsedi. Yüzünü aydınlatan küçük, rahatlamış bir gülümseme. "Çok teşekkür ederim, size ne kadar borcum var?" Murat ona baktı, gözlerindeki rahatlamaya. Şimdi biraz daha az titreyen ellere. Fatma'yı düşündü. Çaresiz olduğunu bildikleri için iki katını alan tamircilere ödeme yaptığı zamanları. Mutfak masasında oturup faturalara gözyaşı döktüğünü ve şimdi ona ne söyleyeceğini düşündü. Kaputu dikkatle kapattı. "Hiçbir şey, hiçbir borcunuz yok. Ama zaman harcadınız, araç. 20 dakikaydı ve bana annemi hatırlatıyorsunuz. Dikkatli sürün." Bir an hiçbir şey söylemedi. Sadece orada durdu ve ona baktı. Sonra yüzünden bir şey geçti. Yumuşak bir şey, minnettar bir şey. "Teşekkürler, kutsanmış çocuk." Koluna elini koydu. Kısa, sıcak. Sonra döndü ve arabaya gitti. Murat eski Renault'un uzaklaştığını izledi. Egzoz dumanı biraz kalındı ama motor istikrarlı çalıştı. Gülümsedi. İyi bir duyguydu, saf bir duyguydu. Ama döndüğünde Hakan'ın ofis penceresinde durduğunu gördü. Patronun yüzü ifadesizdi ama gözleri değildi. Murat Toyota'ya geri döndü, altına yuvarlandı, çalışmaya devam etti. Ama rahatsızlık oradaydı. Midede bir düğüm gibi. 3 saat sonra Murat Toyota'yı bitirmiş ve fren sorunu olan bir BMW'ye başlamıştı. Hakan yanına geldi. Patron kahve ve eski sigara dumanı kokuyordu. Yüzü kırmızıydı. Henüz öfkeden değil ama biriken bir şey.
Dışarıda ne gördüğüm buydu. Bir arabada çalıştın mı? Murat doğruldu, fren disklerini bıraktı. Evet, yaşlı kadın. Akü bitmişti. Ve ücret almadın mı? Murat ellerini sildi. Çeyrek saatlik iş. Parası yoktu. Hakan'ın yüzü daha derin kırmızı oldu. Ses yükseldi. Kimin parası olup olmadığına karar vermek senin işin değil. Bu bir iş. Harcadığın her saat bana para kaybettirir. Murat öfkesini yükselen hissetti ama bastırdı. Mesai saati dışındaydı. Öğle yemeği. <laughs> Ekipmanımı kullandın, araçlarımı, şarj cihazım için elektriğimi, mekanımı. Murat iç çekti. Bunu daha önce duymuştu. Aynı argümanın varyasyonları. Hakan yaşlı bir kadındı. Bana annemi hatırlattı. Kraliçe olması umurumda değil. Burada hizmetler için ücret alıyoruz. Anlaşıldı mı? Diğer tamirciler çalışmayı durdurmuştu. Ahmet aşağı baktı. Resepsiyonda Ayşe bir şey söylemek istiyor gibi görünüyordu ama cesaret edemedi. Murat hiçbir şey söylemedi. Sadece başını salladı. Ama Hakan bitmedi. Bunu daha önce yaptığını gördüm. Buraya indirimler, oraya ücretsiz iş. Burada yardım kurumu işletmiyorsun. Bana para kaybettiriyorsun. Murat içinde bir şeyin kırıldığını hissetti. 5 yıldır burada çalışıyorum, hiç gecikmedim, hiç kaytarmadım. Müşteriler beni istiyor çünkü bana güveniyorlar, çünkü onlara insan gibi davranıyorum. Ve bunu takdir ediyorum ama kurallar kurallardır. Hakan kalın bir parmağını Murat'a doğrulttu. Bir uyarı daha, bir dahaki sefere buradan gidersin. Döndü ve ofise geri döndü. Kapı çarparak kapandı. Ahmet yanına geldi. Elini Murat'ın omzuna koydu. Demek istemiyor. Sadece stresli. Ekonomi şu anda zor. Murat hiçbir şey söylemedi. Sadece BMW'ye geri döndü. Ama bir şey değişmişti. Havadaki bir şey daha kalın hissediyordu. Bunun bittiğini düşündü. Ama ertesi gün öğle yemeğinden döndüğünde kutu masada duruyordu. Üzerine adı yazılmış karton bir kutu. İçinde kendi satın aldığı araçlar vardı, kişisel şeyler ve kutunun yanında bir mektup yatıyordu. Murat onu titreyen ellerle açtı. İşten çıkarma. Derhal geçerli. Ekipman ve çalışma saatinin yetkisiz kullanımıyla ilgili şirket yönergelerinin ihlali. Hakan tarafından imzalanmış. Murat kağıda baktı. 5 yıl tek bir cümleye indirgenmişti. Ahmet yanına geldi, kutuyu gördü, mektubu gördü. Hayır, bunu yapamaz. Ama yapabilirdi ve yaptı. Murat sessizce araçlarını topladı.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Dolabından resimleri aldı. Birinden annesi, birinden büyük annesi, birinden liseden arkadaşları. Ağlayan Ayşe'ye veda etti. Küfreden ve Hakan'la konuşacağını söyleyen Ahmet'e. Ama Murat yardım etmeyeceğini biliyordu. Sonbahar havasına çıktı. Serin, keskin, acımasız. Arabası eski bir Renault, otoparkın sonunda park edilmişti. Murat içine girdi, kapıyı kapattı ve 5 yılda ilk kez ağlamaya başladı. Öfkeden değil, şoktan değil, haksızlıktan. Doğru olanı yapmıştı, ihtiyacı olan birine yardım etmişti ve şimdi bunun için cezalandırılıyordu. Kontağa anahtarı taktı, motor çalıştı ve eve sürdü, kimsenin beklemediği Kadıköy'deki daireye. Aniden boş hissedilen hayata. Sonraki günler karanlıktı. Murat Kadıköy'de küçük bir dairede yaşıyordu. 2 oda. Neredeyse dönemeyeceğiniz kadar küçük bir mutfak. Pencere, soğukta bile kokan çöp konteynerlerin durduğu bir arka bahçeye bakıyordu. Biraz tasarrufu vardı. 2 ay kira ödemek için yeterli, ucuz yemek yerse belki 3. Ama en çok vuran para değildi, haksızlık duygusuydu. Birine yardım etmişti, doğru olanı yapmıştı. Ve şimdi bunun için cezalandırılıyordu. Murat başvurular gönderdi. Diğer tamirhaneleri aradı ama tüm pozisyonlar doluydu. Ya da uzman markalardan deneyimi olanları istediler. Ya da geri arayacaklarını söylediler. Ama asla aramadılar. Bir hafta sonra şüphe sürünmeye başladı. Belki Hakan haklıydı. Belki naifti. Belki dünya iyiliği ödüllendirmedi. Sadece verimliliği. Akşamları dairede oturdu ve takip etmediği TV dizilerine baktı. Bardaktan erişte yedi. Anne aradığında cevap vermedi çünkü açıklamak istemiyordu. Ve bazen sessizlik çok güçlü olduğunda yaşlı kadını düşündü. Gülümsemesini, teşekkürü ve değip değmediğini merak etti. 8. gün telefon çaldı, bilinmeyen bir numara. Murat tereddütle cevapladı. "Merhaba, Murat Yılmaz'la mi görüşüyorum?" Ses kadınsı, profesyoneldi. "Evet, adım Zeynep Kara, hanım Elif Arslan adına arıyorum." İsim ona hiçbir şey ifade etmedi. "Tamam, Hanım Arslan sizinle görüşmek istiyor. Yarın uygunsa, saat 2'de, Bebek'te." Murat şaşkındı, bu isimde birini tanımıyorum. Arabasına yardım ettiğinizi söylüyor 2 hafta önce. Ah, o zaman Murat anladı. Yaşlı kadın. Renault'le.
Benimle neden görüşmek istiyor? Yarın öğrenirsiniz. Adres Bebek Caddesi 45. Onaylayayım mı? Murat tereddüt etti. Tuhaftı ama kaybedecek bir şeyi yoktu. Tamam. Harika. Yarın görüşürüz. Telefonu kapattı. Murat telefona baktı. Yazdığı adrese Bebek Caddesi 45. Google'da aradı. Sıradan bir adres değildi. Eski villalardan biriydi. Devasa, tarihi, sadece gerçekten zenginlerin yaşadığı bölge ve aniden Murat yaşlı kadının gerçekte kim olduğunu merak etti. Murat ertesi gün Bebek'e otobüsle gitti. Sahip olduğu en iyilerini giymişti. Temiz bir gömlek, deliği olmayan kot pantolon, bir yıl önce satın aldığı ve neredeyse hiç kullanmadığı yeni ayakkabılar, saçları taranmıştı. Eller hiç tam olarak kaybolmayan yağ kalıntılarını temizlemek için 10 kez yıkanmıştı. Otobüs İstanbul merkezinden Dolmabahçe Sarayı'nın önünden Bebek'e doğru geçti. Manzara kademeli olarak değişti. Apartmanlar villalarla değiştirildi. Küçük bahçe alanları, mükemmel şekillerde kesilmiş ağaçlar ve çalılarla büyük parsellere dönüştü. Murat yersiz hissetti, adresi buldu ve durdu. Villa devasa, 3 kat, beyaz cephe, büyük pencereler, kendi bahçıvanı varmış gibi görünen bir bahçe. Giriş yolu döşenmişti ve iki araba park edilmişti. Yeni bir Mercedes ve siyah bir Audi. Murat adresi 3 kez kontrol etti. Bu yanlış olmalıydı. Ama zili çaldığında kapı açıldı. Kapıyı açan kadın 40'lı yaşlarındaydı, gri bir blazer ve eteğe zarif bir şekilde giyinmişti. Murat Yılmaz? Evet. Nay girin Hanım Arslan bekliyor. Onu parlayan, parke tabanları olan bir koridorda orijinal olduğunu düşündüğü sanat eserleri boyunca tavana kadar giden kitaplıklarla büyük bir kütüphaneye götürdü. Ve orada pencere yanındaki bir koltukta yaşlı kadın oturuyordu. Ama şimdi farklı görünüyordu. Saçları hala griydi ama stilizeydi. Palto gitmişti, iyi kalitede koyu mavi bir elbiseyle değiştirilmişti. Baston hala yanında duruyordu ama dik oturuyordu, onurla. Onu gördüğünde gülümsedi. Murat, geldiğin için teşekkürler. Murat ne söyleyeceğini bilmiyordu. Hanım, Arslan. Evet, ama kendimi düzgün bir şekilde tanıtayım. Ben Elif Arslan, merhum Kemal Arslan'ın duluyum. İsim bir darbe gibi vurdu. Kemal Arslan, girişimci, hayırsever. 3 yıl önce ölmeden önce Türkiye'nin en zengin adamlarından biri. Şirketi İstanbul'daki ticari binaların yarısını inşa etmişti ve karısı şimdi Murat'ın önünde oturuyordu.
Ben anlamadım. Hayır, anlamaman gerekiyordu. Paranın bana nasıl davrandığını etkilemeden kim olduğunu görmek istedim. Murat ağzı açık kalmıştı. Oturun, karşısındaki koltuğa oturdu. Elif devam etti. 2 yıl önce kocam öldü ve her şeyi miras aldım. Şirket, mülkler, para ama başka bir şey daha miras aldım. Muazzam bir yalnızlık. Pencereden dışarı baktı. İnsanlar bir şey istiyor her zaman. Gülümsüyorlar, nazikler ama para istiyorlar, bağlantılar, bir şey. Murat'a döndü. Bu yüzden insanları test etmeye başladım. Sade giyindim, eski arabaları kullandım. Kimsenin beni tanımadığı yerlere gittim ve gözlemledim. Murat anlamaya başladı. Tamirhanedeki o gün. Beni test mi ettiniz? Evet. Ve 2 yılda ücret almayan ilk kişi sendin. Beni bir fırsat olarak değil, bir insan olarak gören ilk kişi. Öne eğildi. Zeynep bana işten atıldığını söyledi. Bana yardım ettiğin için. Murat başını salladı. Şirket yönergelerini ihlal ettim. Mega doğru olanı yaptın. Yanındaki masadan bir zarf aldı. Sana bir şey teklif etmek istiyorum, bir iş. Bakım şirketimin operasyon müdürü olarak. İstanbul'da 30 binamız var. Hepsi teknik personele ihtiyaç duyuyor. Murat ona baktı. Ben tamirciyim, binaları yönetemem ama yapabilecek insanları yönetebilirsin. Neye ihtiyaç olduğunu görebilirsin ve dürüstsün. Bu teknik uzmanlıktan daha değerli. Ona zarfı verdi. Oku, düşün ama umarım evet dersin. Murat zarfı açtı. Daha önce kazandığının 3 katı maaş, sağlık yardımları, emeklilik, ofis. Gerçek olduğuna inanamadı. Bunu neden yapıyorsunuz? Elif gülümsedi. Sıcak, gerçek bir gülümseme. Çünkü dünya senin gibi daha fazla insana ihtiyaç duyuyor ve iyilik ödüllendirilmeyi hak ediyor. Murat evet dedi. Bir ay sonra yeni pozisyonunda başladı. Ofis, şirketin Levent'teki binalarından birindeydi. Boğaz manzaralı büyük pencereler, ahşap masası, iki ekran, kendisine rapor verecek 10 kişilik bir ekip. Korkutucuydu. İlk haftalar elleriyle çalışmaya alışkın olan yeni ayakkabılarında hem mecazi hem de gerçekten tökezledi. Şimdi toplantılarda oturdu, raporlar okudu, bütçeler hakkında kararlar aldı. Ama Elif haklıydı. Başkalarının görmediği şeyleri gördü. Bir elektrikçi bir şeyin tamir edilmesinin çok pahalı olduğunu söylediğinde Murat'ın doğru olmadığını hissetti. Birileri hızlı çözümler önerdiğinde Murat doğru yapılması konusunda ısrar etti ve insanlar onu bunun için saygı duymaya başladı. Ekibi akıllı olmaya çalışmadığını fark etti. İşi düzgün yapmaya çalışıyordu ama zorluklar da vardı. Şirketteki bazıları işe alınmasını sevmedi. Söylentiler başladı.
Kimseyi tanımıyor. Kalifiye değil. Bu kayırmacılık. Murat duydu ve acıttı. Ama Elif ona dedi ki, İnsanlar her zaman konuşur. Çalışmanla onlara haksız olduğunu kanıtla. Bu yüzden yaptı. Uzun günler çalıştı, sistemleri öğrendi, bilmediğinde sordu ve sonuçlar geldi. Binalar daha iyi bakım gördü. Maliyetler düştü, müşteriler memnundu ve 6 ay sonra eleştiri durdu. Ama en şaşırtıcı olan Elif ile ilişkiydi. Onun için bir büyükanne gibi oldu. Haftada bir kez birlikte öğle yemeği yediler. Kocası şirket, hayat hakkında hikayeler anlattı. Ve Murat kendisininkini anlattı. Kartal'daki çocukluk hakkında, kaybolan baba hakkında, aileyi ayakta tutmak için 3 iş yapan anne hakkında. İşin ötesine geçen bir bağlantı buldular. Bir gün ona sordu. Tamirhanede özlüyor musun? Murat düşündü. Bazen. Yağ kokusunu özlüyorum. Kendi ellerimle bir şey tamir etme hissini. O zaman yap. Ne? Ümraniye'de bir binam var. Birinci kat boş. Kendi tamirhaneni aç. Murat güldü. Bunun için param yok. Düşün, sana borç veririm sıfır faizle. Yapabildiğinde geri öde. Murat sessizdi. Neden? Çünkü hayat sevdiğin şeyi yapmamak için çok kısa. Ve Murat kendi tamirhanesini böyle başlattı. Akşamları ve hafta sonları yürüttü. Küçük tamirler, dürüst fiyatlar. Ve bir kural, emekliler her zaman indirim aldı. Kelime yayıldı ve kısa süre sonra tamirhanede dolu oldu. 2 yıl geçti. Murat mutluydu. Gün içinde iş, akşam tamirhanede, hayat anlamlı hissediyordu. Ama sonra bir şey oldu. Elif hastalandı, öksürükle başladı. Sonra yorgunluk, sonra her şeyi kıran bir teşhis, kanser, akciğerler, 4. evre. Murat her gün hastanede onu ziyaret etti. Her gün gelmene gerek yok, dedi zayıfça. İstiyorum. Gülümsedi. İyi bir çocuksun Murat. Ama daha zayıf oldu. Gün gün doktorlar ellerinden geleni yaptı. Ama bazen ilaç kazanmaz. Soğuk bir ocak günü Zeynep aradı. Murat, şimdi gelmelisin. Hastaneye koştu. Elif yatakta yatıyordu, solgun, ince ama hala onurlu. Ona daha yakın gelmesi için işaret etti. Murat, buradayım. Teşekkür ederim her şey için. Gözyaşları yanaklarından aşağı aktı. Teşekkür etmem gereken sizsiniz. Beni kurtardınız. Hafifçe başını salladı. Birbirimizi kurtardık. Elini tuttu.
Vasiyetim, içindesin, tamirhanede ilgilen. İnsanlara yardım et, bana yardım ettiğin gibi. Elif, söz ver bana. Söz veriyorum. Gözlerini kapattı ve 5 dakika sonra gitmişti. Vasiyet 3 hafta sonra okundu. Murat hiç tanımadığı aile üyeleri, pahalı takım elbiseli avukatlar ve ne alacaklarını duymayı bekleyen insanlarla birlikte büyük bir salonda oturdu. Avukat okudu, çocuklar meblağlar aldı, hayır, kurumları bağışlar aldı ve sonra onun adı geldi. Murat Yılmaz'a Ümraniye'deki bina, tamirhanede ve işletme ve büyüme için 2 milyon lira, en çok ihtiyaç duyanlara yardım etmeye devam etme talimatıyla. Salon sessizdi. Bazıları şok içinde görünüyordu. Diğerleri kıskanç. Ama Murat sadece ağladı. Paradan dolayı sevinçten değil ama onu gören bir kadına minnettarlıktan. Sonraki aylar Murat mirası dikkatle kullandı. Tamirhanede genişletti. 2 tamirci tuttu. Emeklilerin ücretsiz temel hizmet alabileceği bir program başlattı. Tamir ettiği her araba Elif'e bir övgüydü. Ve yardım ettiği her müşteri ona önemli bir şey hatırlattı. İyilik asla boşa gitmez. Her zaman geri döner. Belki hemen değil ama her zaman. 5 yıl sonra Murat tamirhanenin dışında duruyordu. Büyümüştü. 4 tamirci, her gün dolu, kapının üzerinde bir tabela asılıydı. Arslan and Yılmaz Otoservis. Dürüst iş, makul fiyatlar. Emeklilere ücretsiz akü kontrolü. Altında daha küçük bir tabela. Elif Arslan anısına, bana iyiliğin her zaman önemli olduğunu öğreten. Murat gülümsedi. Hayat anlamsızdan dolu olmaya gitmişti. Hepsi yaşlı bir kadına boş bir aküyle yardım etmek için 20 dakika harcadığı için ve o hatırladığı için. Eğer bu hikaye seni etkilediyse paylaş. Çünkü dünyanın bilmesi gerekiyor. Küçük eylemler büyük anlam taşır. İyilik her zaman ödüllendirilir. Ve bazen kurtardığımız insanlar sonunda bizi kurtaran insanlar olur.